Kurt vuruşu. Büyük kurt. Kurt vuruşu. İkili combo.
Savaş kurdu.
Kurt vuruşu. Üçlü combo. Süper kurt. Kral, kral benim. Kurt vuruşu.
Mavi takım önde.
Dörtlü combo.
Kazanıyor.
Kan kurdu. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Kral, kral benim. Kurt vuruşu.
Mavi takım önde.
İkili combo.
Kazanıyor.
Savaş kurdu.
Kral, kral benim. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Üçlü combo. Süper kurt.
Kral öldü. Yaşasın yeni
Kral, kral kurt vuruşu. Dörtlü combo. Kan kurdu. Kurt vuruşu.
Mavi takım önde.
Canavar kurt.
Kazanıyor.
Kurt vuruşu. Ölüm kurdu. Kurt vuruşu. İkili combo.
Uzman kurt.